Merhaba, bugün sizlere fırında patatesli tavuk tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi 3 tane patatesimizi elma dilimi şeklinde doğradım. Yarım kilo kadar but bagetlerim var. Onları da içine ekliyorum. Çok kolay ve çok pratik bir tarif. Şöyle bir çay bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. 3 diş minik minik doğranmış sarımsaklarımızı ekliyoruz. Ve şöyle baharatlarımız var. Kekik, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, köri ve tuz. Baharatlarımızı da güzelce ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı salçamızı ekleyip güzelce etimizi karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ben çok güzel bir şekilde karıştırdım. Tavukları da üste dizdim. Şimdi fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 45 dakika kadar pişiriyoruz. Bir 10 dakika üstü hafif kızardıktan sonra domates ve biberlerini ekliyorum. Ben sonradan ekliyorum çünkü biberler ve domatesleri çok erken koyduğunuzda yanabiliyor. Gördüğünüz gibi muhteşem fırında tavuğumuz pişti. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Deneyen herkese afiyet olsun. Çok kolay ve çok pratik bir lezzet. Hoşça kalın.